Google'da nasıl mutlu olunur diye arattığınızda karşınıza genellikle piyango kazanmak ya da ünlü olmak gibi hayaller çıkar. Oysa nörobilim bunun büyük ölçüde bir yanılgı olduğunu söylüyor. Araştırmalara göre beynimiz para ve statü gibi dış ödüllere çok hızlı alışıyor ve bu tür mutluluklar kısa sürede etkisini yitiriyor. Buna hedonik adaptasyon deniyor. Peki kalıcı mutluluk biyolojik olarak nasıl mümkün? Bilim insanlarına göre mutluluk cüzdandan değil, beynin doğru devrelerini çalıştırmaktan geçiyor. Bunun da üç temel zihinsel alışkanlığı var. Birincisi anlam ve akış hali, yani sağlıklı dopamin. Beyin boş kaldığında değil, bir amaca hizmet ettiğinde iyi hisseder. Sevdiğiniz bir işe tamamen odaklandığınızda psikolojide buna akış hali denir. Dengeli dopamin salgılanır. Sosyal medyada gezinerek alınan ucuz dopamin anlıktır. Sizi zorlayan ama geliştiren aktivitelerse kalıcı tatmin sağlar. İki. Sosyal bağ kurmak. Oksitosin ve serotonin. İnsan beyni bağ kurduğunda güvende hisseder. Sevdiklerinizle vakit geçirmek, nezaket göstermek ya da bir topluluğa ait olmak oksitosin ve serotonin salgısını arttırır. Bu kimyasallar geçici haz değil, duygusal denge yaratır. Üçüncüsü kontrol bende hissi, yani özgüven. Beyin belirsizliği sevmez. Hayatınızın direksiyonunda olduğunuzu hissetmek ödül merkezini harekete geçirir. Büyük hedefler yerine her gün tamamlanabilir küçük adımlar atmak beyne başardım sinyali gönderir. Sonuçsa mutluluk tesadüf değildir. Beynin kimyasını doğru alışkanlıklarla yönettiğinizde geliştirilebilen bir beceridir mutluluk.